Don Barzini, bu toplantıyı yapmama yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii New York ve New Jersey'den gelen diğer aile reislerine de, <coughs> Bronx'tan Carmine Corleone ve Brooklyn'den <coughs> Philip Tattaglia, <coughs> Staten Island'dan Victor Stracchi'ye de teşekkürler. Ayrıca Kaliforniya'dan, Kansas'tan ve ülkenin başka yerlerinden gelen arkadaşlara da teşekkürler, teşekkürler. Bu noktaya nasıl geldik bilmiyorum. Ve çok yazık oldu, çok gereksizdi. Tattaglia bir oğul kaybetti. Ben de bir oğul kaybettim. Ödeştik. Tattaglia kabul ederse ben de her şeye yeniden başlamayı tercih edeceğim.
Hepimiz bu toplantı için Don Corleone'ye minnettarız. Onun şerefli bir adam olduğunu biliyoruz. Alçak gönüllüdür ve her zaman mantıklı davranmıştır.
Evet Don Barzini. O kadar alçak gönüllü ki bütün hakimler ve politikacılar avucunun içindeyken onları paylaşmayı reddetti.
Ben ne zaman bir yardım isteğini reddettim? Hepiniz beni tanıyorsunuz. Bir tek sefer dışında sizi ne zaman reddettim? Sadece bu uyuşturucu işlerinin gelecekte bizi yıkacağından eminim. Bu kumar işine benzemez. Hatta içki veya kadın ticaretine de. Bunlar bugünlerde herkesin istediği ve sadece kilisedeki ukalalar tarafından yasak edilen şeyler. Kumarda ve öbür işlerde polis bile bize yardımcı oluyordu ama uyuşturuculara girersek hepsi bize sırt çevirecekler, emin olabilirsiniz. Buna o zaman inanıyordum ve şimdi de inanıyorum.
Zaman değişti. Artık işler eskisi gibi değil. Her istediğimizi yapamıyoruz. Reddetmek dostça bir davranış değil. Don Corleone New York'taki bütün hakim ve politikacıları avucunun içinde tutuyorsa onları arkadaşlarıyla paylaşmak zorundadır. Kuyudan su çekmemize engel olmamalıdır. Tabii bunlar için ücretini isteyebilir. Ne de olsa biz komünist değiliz.
Uyuşturucu işinden ben de hoşlanmıyorum. Adamlarıma fazla para veriyorum, böyle işlere bulaşmasınlar diye. Ama bir gün birisi gelir, benim imkanlarım var. 3-4 bin dolar yatırım yaparsan, dağıtımdan sonra 50 bin kazanırsın der. Ve reddedemezler. Ben bu işi kontrol etmek istiyorum. Sınırları aşmaması için. Okullarda satılmayacak, çocuklara verilmeyecek. Bu alçaklık olur. Oysa biz bu işi zencilerle sınırlayabiliriz. Zaten hayvan gibiler. Bırakın ruhlarını da satsınlar.
Toplanıp makul bir karara varabileceğimizi düşünmüştüm. Ve makul bir adam olarak bu soruna bir çare bulmak için...
Hey! Size bir arkadaşımı tanıştıracağım. Gelsene. Bu Carlo Rizzi. Bu kardeşim Fredo. Oh, Fredo'yu tanıyorsun.
Evet, tanışıyoruz.
Bu üvey kardeşim Tom, bu da kız arkadaşı Teresa. Bu tatlı şey de kız kardeşim Connie, bahsetmiştim sana. Connie, Carlo'ya merhaba de. Yakışıklı değil mi? <laughs> Şu ciddi suratlı da kardeşim Michael.
Evet.
Biz ona kolejli deriz, anlarsın. <laughs> Otursana. Hadi, sohbet edin biraz.
Gel otur.
Ne haber Einstein?
Buna dikkat et Connie.
<laughs>
Evet, pasta geldi.
Hey, sağ ol, neredeydin? Gel bakalım.
Kusura bakmayın, geciktim. Baban nerede?
Şuraya koy.
Evden uzak dursun diye Noel alışverişine yolladık.
Buraya.
Şu pastaya bakalım. Vay, güzel değil mi?
Harika. Mumları şimdi yerleştireyim mi?
Tabii, sen de ona yardım et Carlo.
Tabii.
Nasılsın sen?
Bu ne, rom mu?
Evet.
Çok iyi, güzel.
Ah, git başımdan be.
Aa, babam gelmeden yemeğe başlama lütfen.
Hey, sana ne oluyor be?
Pasta hazır değil mi daha? <laughs> İstersen sana yardım etsin.
Japonların cüretine ne diyorsunuz? Pis çekik gözlüler. Babamın doğum gününde arka bahçeye bomba koyarlar mı dersiniz?
Babamın doğum günü olduğunu bilmiyorlarsa.
<laughs> Nasıl bilmezler ha?
Bu son ambargolardan sonra böyle olacağını düşünmeliydik.
Ne demek düşünmeliydik? Ne düşünürsek düşünelim. O bombaları atmaya hakları yoktu. Sen kimden yanasın?
Bu sabah 30 bin kişi orduya yazılmış.
Sersemler.
Niye sersem olsunlar?
Hadi Sani, savaştan bahsetmeyelim ne olur.
Sen karışma. Carlo ile konuşsana sen. Onlar sersem. Çünkü hayatlarını yabancılar için tehlikeye atıyorlar.
Babam gibi konuşuyorsun.
Tabii babam gibi konuşurum.
Hayatlarını vatanları için tehlikeye atıyorlar.
Vatan ailen değildir. Unutma bunu.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ciddi misin? Öyle düşünmüyorsan niye okulu bırakıp orduya yazılmıyorsun ha? Söylesene.
Yazıldım. Deniz kuvvetlerine katıldım.
Neden Mike? Niye bizimle konuşmadın?
Niye konuşayım?
Baban sana rapor almak için o kadar uğraşmıştı.
Onu ben istemedim. Rapor almayı ben hiç istemedim.
Ne diyorsun sen be?
Hey, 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 saçmalama Sani, yeter.
Seni sersem seni!
Sani.
Sakin ol, Sani dur.
Başımdan.
Sakin ol.
Git başımdan!
Sakin ol.